Yıllardır aşkınla avunuyorken ben seni sevgilim çok seviyorken, yıllardır aşkından avunuyorken ben seni sevgilim çok seviyorken, ömrümü ben sana, ben sana verdim. Senden başka sevgili istemiyorum. Ömrümü ben sana, ben sana verdim. Senden başka sevgili istemiyorum. Hayatta bir seni, bir seni sevdim. Seni görür görmez sana vuruldum. Hayatta bir seni, bir seni sevdim. Seni görür görmez sana vuruldum. Aşkımı ben sana, ben sana verdim. Senden başka sevgili istemiyorum. Aşkımı ben sana, ben sana verdim. Senden başka sevgili istemiyorum. Aşkımı sevgilim sürüp de gitsin. Hayatım sevgilim hep senle gelsin. Aşkımı sevgilim sürüp de gitsin. Hayatım sevgilim hep senle gelsin. Bir ömür boyunca seni severim. Senden başka sevgili istemiyorum. Bir ömür boyunca seni severim. Senden başka sevgili istemiyorum. Her şeyi verirdim senin uğruna. Yeter ki sevseydin, sevseydin beni. Her şeyi verirdim senin uğruna. Yeter ki sevseydin, sevseydin beni. Umudum her şeyim, her şeyim sendin. Senden başka sevgili istemiyorum. Umudum her şeyim, her şeyim sendin. Senden başka sevgili istemiyorum. Bu da yeni bestem arkadaşlar.